Efendim abi. Dur abi.
Her yıl düzenli olarak yapmakta olduğumuz Sarıkamış şehitleri anısına kardan heykeller bu sene yapamayacağız. Bu sene Kars ve bölgesinde Sarıkamış'ta kar yağmadı. Biz tüm hazırlıklarımızı yapmıştık ama kar yağmadığı için çalışmamızı gerçekleştiremeyeceğiz. İnşallah seneye daha güzel bir şekilde çalışmamızı yapacağız.
Son zamanlarda küresel ısınma, iklim değişiklikleri derken Türkiye'nin en çok kar alan bölgesinde bile artık kar yağışı ocağın 3'ü olmasına rağmen çok gecikti. Bu biz otelcileri çok olumsuz yönde etkiledi. Önceden aralığın ilk haftası 1 metre, 1,5 metre yağan kar artık ocağın ortalarına neredeyse sarkmış durumda. Her sene ocağın ilk haftası Sarıkamış'ta şehitler anma etkinlikleri oluyordu. Bu kapsamda görmüş olduğunuz bölgede şehitlerimizin heykelini yapıyorduk kardan. Ama ne yazık ki şu anda öyle bir atmosfer yok, öyle bir kar yok, öyle bir kış havası da yok. Ya bu etkinliğin de açıkçası geçmiş yıllara göre biraz daha sönük geçeceğini düşünüyorum. Tabii biz yine şehitliğe gideceğiz, yürüyüşümüzü gerçekleştireceğiz ama önceki yıllara göre şehitlerimizin vefat ettiği o karlı havaları bu sene tabii hissedemeyeceğiz.